Arkadaşlar lütfen durun. Bu video linç yiyecek ama söylemem lazım. Bir önceki videom 30 bine yakın izlendi ama bir sürü insan bana kızdı. O yüzden şimdi net konuşuyorum. Ocak ve Şubat ayları için ne dedik? Bitcoin ve Ethereum'da yükselebilirini söylemiştik. Bitcoin 86 bin dolardan 95 bine geldi. Ethereum 2850 dolardan 3300'lere geldi. Rakamlar ortada. Ama gelelim asıl mesele. Bu işte popüler coinler. Arkadaşlar çoğu coin gerçekten artık bana tavuk çiftliği gibi geliyor. Proje sahipleri 100 tane fenomenle anlaşmış. Her gün aynı şey. XRP uçacak, Pepe geliyor, Shiba patlayacak. Coin iyi mi kötü mü gerçekten kimsenin umurunda değil ya. Etkileşim varsa coin'i yürütüyorlar. Burada iki tane psikoloji var ve bu psikoloji tuzaklara insanları itiyor. Bir tanesi Bandwagon etkisi. Kalabalık neredeyse oraya gidiyorsun ister istemez. Yani bu insanların bilinçaltına işliyor. Diğeri ise FOMO, Fear of Missing Out. Yani burada işte herkes konuşuyor, ben kaçırır mıyım duygusu sizleri paramparça ediyor. Sonuç ne oluyor biliyor musunuz? Coin bir yükseliyor gibi yapıyor, sonra dibin dibini görüyor. Ama fenomenler hala reklam yapıyor. Olan kime oluyor? Size oluyor. 4-5 yıldır aynı coin'i tutup ben bugün zengin olacağım diyenler gerçekleri artık görün. Oldunuz mu? Gerçekten sizlere söylüyorum. Beğenmeyen olur, linç eden olur ama hayal satmıyorum. Katılan katılır, katılmayan yorumlara yazar. Şimdi gelelim asıl meselelere. Piyasalar ne olacak? Venezuela krizinden sonra piyasalar bir yükseliş trendine girdi. Maalesef herkesin beklentisi düşüş yönündeydi ama piyasalar tam tersini yaşattı. Altında yükseliş geldi, kripto piyasalarında yükseliş geldi. Keza markette bir yeşillenme hareketleri gördük. Özellikle bazı saçma sapan altcoin'ler yükselişlerin yükselişlerini yaptı. Peki bundan sonra ne olabilir? Arkadaşlar bundan sonra artık kritik günlere girebiliyoruz diyebilirim. Çünkü neden? Hatırlarsanız birkaç gün önce küresel enerji ticareti yeniden şekilleniyor diye CNBC'de bir habere yer verildi. Venezuela'da petrol satışları süresiz olarak devam edecek ve yaptırımlar azaltılıyor diye bir açıklama gelmişti. Başkan Trump'ın Venezuela ABD 30 ile 50 milyon varil ham petrol gönderdiğini söylemesinden sadece 12 saat sonra geldi. Keza bunun yanında en önemli haber ABD Aralık ayı gelir kişisel tüketim harcamaları gayri safi yurt içi hasılat verilerini 20 Şubat'a erteledi.
Bu süreçte piyasa ister istemez böyle bir iki çalkantılı olabilir. Gidip gelebilir. <coughs> Piyasada yönü tam bulamayabiliriz. Onun için bu gibi durumlarda yapacağımız tek şey var. Bazen piyasayı uzaktan izlemek, bazen de oturup kenara çekilip sadece trade atmak. Benim bugünlerde yaptığım tek bir şey var. Piyasayı oturuyorum, dışarıdan izliyorum. Bazen de elimden geldiğince işlem alıyorum. Uzun vadede tabii ki elimde Bitcoin ve Ethereum var. Ama bunları buralardan mı satacağım? Tabii ki de hayır. Satış yerlerimi hala bekliyorum. Satış için de planlarımı kurdum. Her yükselişte parçalı satış mantığıyla gideceğim ve parçalı satış mantığıyla devam edeceğim. Peki hocam, parçalı satışta nerelerde satacaksınız? Ethereum gibi hedeflerimde 4000-4500 dolarlarda artık başlayacağım parçalı satışıma. Elimdeki bulunan Bitcoin'leri de 130 bin ve 140 bin dolarlarda artık parçalı satış mantığıyla yapmaya başlayacağım. Arkadaşlar, bu benim kendi portföyümdür ve kendi portföyümün yönlendirilmesidir. Tabii ki herkesin kendine göre bir portföyü vardır. Lütfen sizler de kendi risk analizinizi yapın ve kendinize göre portföyünüzü oluşturun. Son eklemek istediğim şunlar. Lütfen sağdan soldan şu coin 100x yapacak, İşte bilmem hacı geliyor, ayı geliyor, boğa geliyor. Bu gibi kavramları gerçekten artık bir kenara bırakın. Altcoin'ler neredeyse 4 yıla yakın süredir düşüş trendinde devam ediyor. Özellikle 10 Ekim'de yaşanan düşüşten bu yana 30 dakikalıklarda atılan weekly'lerden görebileceğiniz en devasa düşüşleri hala yaşamaya devam ediyoruz. Altcoin'ler Bitcoin karşısında direnç ve hacim kazanmadığı sürece bilin ki altcoin piyasasına bir rally gelmeyecek. Çoğu yerde görüyorum dominans düşmüyor diyorlar. Dominans sadece altcoin piyasasıyla ilişkili değildir. Dominans BTC dominansıyla ilişkilidir. <clears throat> Keza bunun yanında total marketleri de konuşmamız lazım. Ama bugün gördüğümüz noktada şu. Büyük devler, kurumsal alımlar hep Bitcoin tarafında olduğu için hala benim beklentim Bitcoin ve Ethereum tarafında yükselişlerdir. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Tabii yatırım sizin yatırımınızdır, kendi kararınızdır. Tek istediğim zarar etmemeniz. Not eklemek istiyorum. Benim videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikirlerim, kendi görüşlerim, kendi analizlerimdir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yeniden yeni videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir de kanala abone olmayı lütfen unutmayın.